Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. <clears throat> Bugün 1 Haziran 2023 günlerden Perşembe. Herkese iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün Romanya'da resmi tatil, resmi tatil oluş gerekçesi Çocuk Bayramı. Romanya Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Biz de tüm Roman halkının, Roman çocuklarının bayramlarını en içten dileklerimizle kutlayarak programımıza başlıyoruz. Evet efendim, dünkü telefonla yaptığımız canlı yayından dolayı dün işleyemediğimiz bir konu vardı. Neydi? Schengen vizesi. Ve vize krizi büyüyor. Schengen vizesi krizi büyüyor. Buna Türkiye'de TÜRSAB, Turizm Ajantaları, Seyahat Ajantaları Birliği Başkanı Firuz Bağlıkaya 2022'de red verilen vize müracaat oranının %15 olduğunu ama bu oranın 2023'te %50 civarına yükseldiğini söyledi. Yani geçen sene her 100 kişiden 15 kişiye red verirlerken bu sene her 100 kişiden 50 kişiye red veriyorlar. Türkiye Seyahat Ajantaları, önce haberi size aktarayım, ondan sonra yorumumuza devam edeceğiz. Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği Başkanı Firuz Bağlıkaya, vize müracaat konusunda sistemli bir engelleme olduğunu belirterek, bu engellemelerin yanında vizeye müracaat etmiş olan vatandaşlarımıza verilen red oranları da çok yükselmiş durumda. 2022 yılında red verilen vize müracaat oranı %15 üzerindeyken 2023'te bu oran %50 civarına yükseldi dedi. Bağlıkaya, Türk vatandaşlarının AB üyesi ülkelere turistik seyahat için Schengen vizesi almasına yönelik sorunların artarak devam ettiğini söyledi. Vize engellemesi sebebiyle seyahat özgürlüğünün kısıtlanmaya çalışıldığını ifade eden Bağlıkaya, yurt dışında tur düzenleyen seyahat acentelerinin çok ciddi iş kaybına uğradığını söyledi. Vize başvuruları için kontenjan 200'e düşürüldü. Dışişleri Bakanlığı'nın sorunun çözümü için geçen yıldan bu yana ciddi çaba sarf ettiğini ve konunun Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi gündemine taşındığını hatırlatan Bağlıkaya, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde alınan tavsiye kararına rağmen AB ülkeleri tarafından çözüm yönünde bir adım atılmadığını söyledi. Vize başvurularındaki kontenjanların 5'te 1 oranına düşürüldüğüne dikkati çeken Bağlıkaya, daha önce vize başvuruları için 1000 kontenjan verilirken bu sayı 200'e düşürülmüş durumda dedi. Vize müracaatları konusunda maalesef sistemli bir engelleme var. Bu engellemelerin yanında vizeye müracaat etmiş vatandaşlarımıza verilen red oranları da yükselmiş durumda diyen Bağlıkaya, 2022 yılında red verilen vize müracaat oranının %15 üzerindeyken 2023'te bu oran %50 civarına yükseldi. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ülkenin turizm amaçlı seyahatinin kısıtlanmasını doğru bulmuyoruz şeklinde konuştu. Sen doğru bulmazsın ama onlar bulur. Bağlıkaya seyahat acentelerinin özellikle yurt dışı turlarında uzun vadeli planlamalar ve satış yapmak zorunda olduğunu, bu kapsamda otel ve uçak ödemeleri yaptığını hatırlatarak şunları kaydetti. Daha önce bir hafta 10 gün sonrasına alınan randevu süreleri kotalardaki daraltma nedeniyle çok ileri tarihlere atılıyor. Son dönemde normal vize randevusu alınamadığı veya çok uzak tarihli randevu verilmesinden dolayı aracı kurumlar vatandaşları ve acentelerimizi vize uygulamasına, VIP vize uygulamasına yönlendiriyor. Normalde vize başvuru ücreti 80 euro olmasına rağmen VIP müracaat sistemi üzerinden vize başvuruları için 300 eurodan başlayan ve çok daha yüksek seviyelere çıkan rakamlar talep ediliyor. Vize sürecini hızlandırmak veya randevu alıp bulabilmek adına talep edilen bu fahiş rakamlar vizenin reddedilmesi halinde iade edilmiyor. TÜRSAB olarak Fransa, İtalya, Yunanistan, Hollanda ve İspanya konsoloslukları ile görüşerek acentelerimizin Schengen vizesi konusunda yaşadıkları sıkıntıları ilgili ülke makamları ile paylaşmış ve çözüm talebinde bulunmuş idik. Ayrıca İngiltere ve AB konsoloslukları ile de görüşerek vize alım süreçlerinin kolaylaştırılması yönünde taleplerimizi iletmiş idik. Tüm sektörler bu sorunun ivedilikle çözülmesini bekliyor. Kim çözecek? Şimdi gelelim buraya. Kim çözecek? Kimden bekliyoruz? Size geçmişte tanığı olduğum yaşanmış bir olayı anlatacağım. Romanya'da yaşayan bir iş adamımız İngiltere'den vize istedi. İngiltere'den vize istedi. İngiltere tabii 40 dereden 40 su getirdi. Bu neyse o evrak, şu evrak, bu evrak falan filan onlarla tartışarak, şey yaparak, entelektüel de bir iş adamıydı bahsettiğimiz iş adamımız. Onlarla bir sürü didişerek vizeyi aldı sonuçta. Ve vizeyi aldıktan sonra dedi ki onlara, ben İngiltere'ye gitmeyeceğim ki. İngiltere'ye gitme ihtimaline karşı size vize istedim. Yani çok mu matah bir ülkeniz var? Ne olur yani İngiltere'yi görmesek cehenneme mi gireriz? Turistik olarak. İşi olana bir şey demiyorum. Zaten temel sorun burada. Türkiye bu vize işini çözmediği sürece ne malının serbest dolaşmasının bir kıymeti kalır. Ha, müşteri gelecek sizi bulacak da siz ona Türkiye'den mal göndereceksiniz. Gümrük Birliği Anlaşması'na uygun olacak. Senin gidip oralarda pazar araştırması yapma imkanın var mı? İş adamı serbest dolaşamazken malı nasıl serbest dolaşacak? Veya üst seviyede kaç iş adamı vize alacak, serbest dolaşacak? Yine iş adamının mücadelesini anlamak mümkün, anlıyoruz. Ama yani turistik şey için gitme efendim, cehennemin dibine bassın ülkeleri.
İngiltere'den çok daha güzel coğrafyası olan ülkeler var. Almanya'dan, İsviçre'den, Hollanda'dan çok daha güzel coğrafyası olan ülkeleri var. Hiç Karadağ'a gittiniz mi? Montenegro'ya gittiniz mi? Gidenleri dinlediğimiz zaman hayret ediyoruz. O an elimizden gelse hemen atlayıp gidip görmek gerekiyor. Yani anlaşıldı. Şimdi Avrupa Birliği Türkiye'ye karşı olumsuz bir tavır içerisinde. Bu gidecek de giderek de ağırlaşacak. Yani Türkiye bir yön değişikliğine gitmezse, yani Rusya ile işte Batı arasında bir kendi güvenlik çıkarları gereği bana göre doğrusunu da yapıyor. İşte kendi güvenliğimiz için biz Avrupa Birliği'nin kuyruğuna takılmak mecburiyetinde değiliz. Amerika'nın da kuyruğuna takılmak mecburiyetinde değiliz. Ha, bu Rusya'nın kuyruğuna takılacağımız anlamına gelmiyor. Ha kardeşim, biz herkesle iyi geçinmek istiyoruz. Olay bu. Türkiye herkesle iyi geçinmek istiyor. Herkesle işbirliği yapmak istiyor. Herkesle ilişkilerini geliştirmek istiyor. Sen falan ülkeyle aran iyi değilse bana ne ondan ya? Bize ne? Türkiye'ye ne? Getirip bunu bize dayatacaksınız. Ama merhaba Tayfun Bey, size de iyi akşamlar. Vallahi gözüküyor, öyle gözüküyor. Romanya bu sene Schengen'e girer. Şu ana kadarki bütün gelişmeler bunu gösteriyor. İspanya daha dönem başkanlığını devralmadan bu konuda ciddi hazırlıklar yaptı, görüşmeler yaptı. İşte gelecek ay bugün, yani Temmuz'un 1'inde Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığı İspanya'ya geçmiş olacak. İspanya bu konuda da bayağı hazırlık yaptı. Nasıl olacak, nasıl yapacak bilmiyorum ama bir başka şey daha var. Daha önceki programlarımızda da bahsettik. Şimdi oy çokluğuyla karar alma meselesi Avrupa Birliği'nde. Ya bunu kim istiyor? İşte arkadaşlar diye daha önce de aktardık. Kendilerine bu adı takan aralarında Almanya'nın, Hollanda'nın, Fransa'nın bulunduğu ülkeler niye? Macaristan'ın önüne geçmek için, yani Avusturya, Hollanda, Romanya'yı, Bulgaristan'ı Schengen'e almış almamış kimsenin umurunda değil. Ama Macaristan ya da Polonya Avrupa Birliği'nin bunların kendi çıkarlarına yönelik bir kararına hayır dedikleri zaman bu problem oluyor. O engeli aşmak için oy çokluğuyla karar alma mekanizması kurmak istiyorlar. Öyle bir mekanizma kurarlarsa o zaman zaten bu iş kendiliğinden çözülmüş olacak. Çünkü Avusturya'nın kıymeti harbiyesi kalmayacak. Ya da Hollanda'nın kıymeti harbiyesi kalmayacak, şey yapmayacak.
Dolayısıyla hangi açıdan bakarsak bakalım bu bunu gösteriyor. Yani böyle bir şans da çıktı. Öbür tarafta işte Avrupa Birliği Adalet Divanı var. Avrupa Birliği Adalet Divanı'na bir Roman parlamenter Eugen Tomac dava açtı. O Adalet Divanı'nın başkanı, o mahkemenin başkanı geçtiğimiz günlerde Romanya'ya geldi. Romanya'nın ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesinde olması gerektiğini söyledi. O davanın da kendi mahkemesindeki davanın da kısa sürede karara bağlanmasını umduğunu söyledi. Yani demek ki bazen mahkeme başkanı olmak da yetmiyor, ayrı mesele. Yani ister hukuki yönüyle bakalım, hukuk yönüyle bakalım, yani mahkeme yönüyle bakalım. İster Batı hukuk yönüyle baktığımız zaman özür dileriz, yayından düştük yine. Bunun bir önüne geçemedik, bilmiyorum nasıl şey yapacağız. Evet. Yani şimdi hukuki yönüne baktığımız zaman o mahkeme kararı bir çözüm. Çünkü Avusturya daha önce de Romanya ile ihtilaflı olduğu bir konuda bu Avrupa Adalet Divanı'nın kararıyla haklı görülmüş şey yapmıştı. Bu biraz zaman alıcı hukuki yönü. Ha, onun ötesinde Macaristan'ın bloke etmesi, Avrupa Birliği'nin işte Rusya'ya yönelik yaptırımlarını veya başka şeylerini bloke etmesinden dolayı oy çokluğuyla karar alalım telaşı, Almanya'nın, Hollanda'nın, Fransa'nın, o telaş nasıl bir formül bulacaklar bilmiyorum. Çabuk neticelenirse o da Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girme işini kolaylaştıracak. Çünkü karar oy çokluğuyla alınacağına göre 25-26 tane ülke istiyor, Avusturya istemiyor. Bir şey olmayacak, kıymet harbiyesi olmayacak. Yani bir de böyle bir alternatif var. O Avrupa Parlamenteri Romanya'da tabii bir imza kampanyası açmıştı. Dün sanıyorum, dünyada önceki gün aktarmış olmalıyız. Orada da 50 bin imza toplandı bir an evvel bu ülkenin şey yapılması için. Ha, onun ötesinde de asıl ana şey, yani böyle iki yan faktörün dışında İspanya'nın bu konudaki kararlılığı var. Herhalde İspanya, Avusturya'nın ya da şeyin bu sene giremezse seneye hiç giremez. Seneye tümden herhalde Avusturya'da şeyler varmış, genel seçimler varmış falan. Zaten Avrupa Parlamentosu seçimleri var. Yani Romanya ve Bulgaristan'ın bu sene Schengen'e girememesi demek bu işin 2 yıl öteye atması demek. Mahkeme kararını bir kenara korsak, yani mahkeme ne zaman neticelenir onu bilmiyoruz. O açıdan bu sene herkes Avrupa Birliği'nin bütün yetkilileri, Avrupa Parlamentosu'nun yetkilileri, Hatta Avrupa Parlamentosu'nun aldığı kararlar, Avrupa Konseyi'nin yetkilileri, herkes bu iki ülkenin Schengen'e girmesini istiyor. Dolayısıyla sizin sorunuzun cevabına baktığımız zaman pek çok açıdan bu iki ülkenin bu sene Schengen'e girmesi gerekiyor. Ha, önümüzde Haziran 8'inde işte liderler zirvesi var. Orada konu tekrar gündeme getirilecek, gündeme alındı şeyi. Orada ne çıkacak onu bilmiyoruz, onu göreceğiz. Yani geniş bir kapsam içinde ama arada Schengen şeyi de var. Türkiye'nin bu Schengen vize meselesine geldiğimiz zaman çok uzak bir geçmişte olmasa da sanıyorum 5-6 ay evvel ya da 4-5 ay evvel bir program yaptık biz. Ne kadar vize parası ödüyoruz, ne kadar sürede vize alınıyor, ne gibi gerekçeler gösteriyor, o konuyu daha enine boyuna bu Schengen vize olayını yapmıştık, incelemiştik. Şimdi TÜRSAB tabii kendi ajantalarını korumak için bunu işte ümit ediyoruz, bekliyoruz falan. Yani ümit et dur. Ben de bir gazeteci olarak 32 yıldır bekliyorum Türkiye Avrupa Birliği'ne girsin ya da serbest dolaşım hakkı elde etsin diye. Bizim ümit etmemiz, bizim beklememiz bir anlam ifade etmiyor. Ancak bunların anladığı bir dili bulmak lazım. Ve kafa yorulduğu zaman da o dili bulmak kolay, o dil bulunur, şey yapılır. Evet efendim, vizeyle ilgili aktaracaklarımız da bunlar. Sonra biz kendi şeylerimize sahip çıkmadık. Yani işte 1963 Anlaşması var, Ankara Anlaşması var, Roma Anlaşması var. Bunlarla ilgili açılan davalar var. 6-7 yıl gibi uzun süreli olsa da alınan neticeler var, şey var. Ama biz öteden beri bu işin takibini yapmadığımız için, yapamadığımız için ya da Avrupa'da kendi imkanlarıyla bu işi yapan kendi hukukçularımıza yeterince sahip çıkamadığımız için bu problemleri yaşıyoruz, yaşamaya da devam edeceğiz. Öyle gözüküyor. Yani kabul edilemez. Kabul edilemez. Et etme. Önemli değil. İşte adam uyguluyor. Yani yuvarlak sözlerle, şeylerle netice alınmaz. Herkesin anladığı bir dil vardır. Herkesin de bir can alıcı çıkar noktası vardır. O çıkar noktasına dokunmadığınız sürece bir dokun bakalım o zaman ne oluyor? Arkasından ne gelecek? Bu dili bulmak lazım. Yani herkesin anladığı dili bulmak lazım vize meselesinde. Romanya'nın ve Bulgaristan'ın Schengen üyeliğiyle ilgili de söylediğimiz gibi bu yıl her açıdan buna mahkumlar. Böyle gözüküyor. Şartlarda her açıdan yani iki mahkeme ve Mahkemeyle birlikte Avrupa Birliği'nin, o Almanya'nın, Hollanda'nın kendi mecburiyetleri de yan destek olmak kaydıyla İspanya'nın dönem başkanlığı süresinde bu iş bitecektir diye umuyorum. Yani ümit ediyoruz. Bizim elimizde şey yapan o. Biraz önce söylediğimiz bir şey olmasa da. Yani gelişmeler onu gösteriyor. Evet efendim, yarın saat akşam 19'da görüşmek üzere. Herkese iyi akşam diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.